Poşu takmak, 1 Mayıs kutlamalarına ya da gezi eylemlerine katılmak, Grup Yorum konserinin biletini satmak. Bu suçlamalarla cezaevinde olan öğrencilerin aileleri meclisteydi. CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli AĞBABA ile birlikte kameraların karşısına geçen aileler adalet istedi.
Çünkü AKP'nin en büyük korkusu gençler. Gençlerden korktukları için Gezi'de emri ben verdim dediler. Türkiye'nin geleceği gençlerimiz özgürlük ve demokrasi talep ettikleri için polis tarafından dövüldü, öldürüldü, cezaevine yollandı.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli AĞBABA ve Manisa Milletvekili Özgür Özel, cezaevindeki öğrencilerin aileleriyle mecliste kameraların karşısına geçti. Ardından da o öğrencilerin hikayelerini anlattı.
Cihan Kırmızıgül sadece bir puşudan yıllarca cezaevinde yattı ve hüküm giydi. Sevil Sevimli 1 Mayıs gösterisine ve Grup Yorum konserine katıldığı için terör örgütü üyesi oldu ve Avrupa'da, Fransa'da Türkiye bu şekilde gündeme geldi. Erdal Kozan 18 Haziran Gezi eylemlerine katıldığı için gözaltına alındı. Lisans yerleştirme sınavına elleri kelepçeli götürüldü.
Veli AĞBABA cezaevindeki öğrencilerle ilgili suç delillerinden örnekler de gösterdi.
Deniz Gezmiş ve Mahir Çayan veya İbrahim Kaypakkaya'yı anmak. Orada resimleri var. Örneğin Deniz Gezmiş'in resmi değerli arkadaşlar. Bu resmi taşımak terör örgütü üyeliğine gençlerimize delil oldu.
Daha sonra söz sırası adalet isteyen ailelere geçti.
Grup Yorum'un biletini satmak, 1 Mayıs'ta yürüyüşe katılmak, parasız eğitim istemek, bunlar bir suçsa Erkin ve arkadaşları bundan dolayı yatıyorlar. Hırsızlık yapanlar, soygun yapanlar, adam öldürenler dışarıda rahatlıkla geziyorlar ve paraları da faiziyle ödeniyor. Bu adalet nasıl bir adalet?
Çok zor şartlarda oğlumu okuttum. Kimya mühendisliğini kazandı. Elazığ'a gönderdim. Sonra bir gün bana haber geldi polisten. Oğlum bizde, merak etme.